Bir alanda uzmanlaşmış, uzmanlaşmış ve uzmanlaşmış birini ele alalım. Aslında ne kadar profesyonelse, bir alanda ne kadar uzmansa genel anlamda da o kadar cahil biriyle karşı karşıya olma ihtimalimiz artıyor. İşte birçok düşünürün aşırı okumayla ilgili büyük eleştirileri var. Schopenhauer galiba fazla okumanın kendi fikrini üretmene engel olacağına değinmişti. Bu profesyonelleşme, politik olma durumundan da uzaklaşma sürecine bir sebebiyet veriyor mu diye sormak istiyorum. Belki <clears throat> işte ah kimselerin vakti yok durup ince şeyleri düşünmeye noktasındayız. Noktasındalar. İsmet Özel bir şiirinde tam düşecekken tutunduğum tuğlayı kendime Rab bellemeyeceğim diyor. Yani bundan daha politik bir söz nadir bulunur diye düşünüyorum. Politik olan şiirde üst düzeyde bulunuyor. İşte İsmet Özel'den örnek verdik. Oradan devam edersek Partizan şiirinde olsun, hatta kendi görüşlerinde olsun üst düzeyde politiklik sezinliyorum. Yani siyasal olma durumu üst düzeyde. Hatta doğrudan birçok konuda işte Schmitt'in fikirlerini alıp uyguladığını söyleyebiliriz. İşte o Hitler'e, Nazi'ye, Nasyonel Sosyalist Alman düşüncesine temel oluşturan, belki daha evveliyatında bir Nietzsche söz konusu. Nietzsche'den sonra en önemli isim Schmitt. <clears throat> Dolayısıyla burada doğrudan politik olan, doğrudan politik bir şiir, siyasal bir şiir, doğrudan siyasal olan zaten aşikar ama hiç bununla alakası olmayan gibi, yani işte Turgut Uyar'ın uzanıp kendi yanaklarımdan öpüyorum dediği.
Özellikle ikinci yenicilerin. Ya da günümüzde bazı deneysel şiir yazdığını iddia eden, etliye sütlüye karışmadığını düşünen şairlerin bile eğer iyi bir şiir ortaya koyduysa aslında farkında olmadan ya da farkında olarak çok üst düzeyde bir siyasal alana dokunduğunu söylemek mümkün. Uzanıp kendi yanaklarımdan öpüyorum. Bir yalnızlık bu kadar muhteşem anlatılmaz ama yalnızlığın böyle bir anlatımı da politik olmadan, siyasal olmadan böyle bir anlatımı da mümkün olamaz diye düşünüyorum. Yani çok aciz, çok apolitik, çok <clears throat> işte bunun aslında gerçekten iyi şairse ya da şiirselliğe dokunan herhangi bir alandaysa, işte Tarkovski'nin şiiri de filmdir, filmi de şiirdir. Böyle bir durum söz konusu ama tam tersine alt alta yazılmış bazı mısralar iki kapak arasında bir kitap olduğunda doğrudan şiir olmayabiliyor. İşte Kafka hakkında Zeki Demirkubuz bir dergide şey yazmıştı. İşte kendisi aciz birisi, yani kendisi böyle ki Zeki Demirkubuz'un kendi de <laughs> bu konuya çokça değinen birisi. <clears throat> İşte Kader filminde olsun, Masumiyet'te olsun bir hayat kadınının peşinde böyle acizlikten sürünen, işte bir başımı kaldırdım önümden karlı dağlar geçiyor. Ki olayın başı çocuğu hasta, eczaneden ilaç almak için çıkan bir baba, eş, koca. Yine o karın ağrısı malum. Yani bunları, bu acizliği konu edinen bir isim Zeki Demirkubuz. Yani bu açıdan bu tespitini bir eleştiri olarak ya da bir övgü olarak değil, sadece bir tespit olarak okuyorum ki Kafka hakkında şöyle bir şey demişti bir dergideki yazısında. Kafka içe kapanık, aptal olduğu düşünülen, korkak ve cesaretsiz biriydi. Burası önemli. Kendisi uğruna ölümü göze alan, aşık olduğu kadın için patronundan 2 saatlik izin istemeye cesaret edemeyen bir adam düşünün diyor Kafka için. Yani sorsan ki burada yalan değil, gerçekten de öyle hissediyordur. Uğruna ölürüm dediği, aşık olduğu bir kadın var. Onunla görüşecek, örnek veriyorum. Patronundan 2 saatlik bir izin istemeye cesaret edemeyen acizlikte bir isim.
Bu politik. Bu acizlik de politik. Dolayısıyla ama bunun kendi içinde uğruna ölümü göze alabilecek kadar, evet işte bu kısım uğruna ölümü göze alabilecek kadar ki kısmı önemli. Hiç aciz olmayan, hiç böyle aşık olmayan, hiç, hiç yani insanlar uğruna herhangi bir şekilde herhangi bir şeyi göze alabileceği hiçbir şeye sahip de olmadan yaşayıp gidebiliyorlar. Bir de Edip Cansever'den Salıncak şiiri. Bunu başka bağlamda çok inceleme altına aldılar. Bu şiir çok incelendi. Ama ben bunu özellikle bu konu bağlamında ele almak istiyorum. Yani politik bağlamda ele almak istediğimde şöyle değerlendiriyorum. Yani bir hareket isteği, bir insan olma isteği, o sabitlikten kurtulma isteği aslında politik. Ve şöyle diyor. Yaratılmaya uygun bir ses U. Uzağa bakar kartal, o kadar bakar ki bakmaz. Taş kesilmiştir taş. Tanrım bize bir salıncak.